Osmaniye Merkez Dumlupınar Mahallesi'nde 6 kişilik Tunç ailesi 15 metrekarelik çadırda yaşam mücadelesi veriyor. Geçimlerini mevsimlik işçi olarak çalışarak kazandıklarını ifade eden Baba Kemal Tunç, 4 kız çocuğu ile birlikte 4 aydır naylon çadırda yarı aç yarı tok yaşamaya çalıştıklarını belirtiyor.
Aç kaldığımız günler, açıkta kaldığımız, ıslandığımız günler. Evimiz bu haldeyiz, bu çadırda yaşıyoruz.
Yardım için Osmaniye Valiliğine başvurduklarını belirten Tunç, 4 ayda bize toplamda 40 torba kömür ve bir paket gıda yardımı yapıldı. İkizlerim okula gittiği için okul parası olarak iki kızım için 30 liradan aylık 60 lira veriyorlar. Başka da yardım etmiyorlar. Konu komşunun yardımı ile geçinmeye çalışıyoruz diye konuştu.
Bizim abi yiyeceklerimiz işte burasıdır. İnan yani çayımız yok, şekerimiz yok, herhangi bir şeyimiz yok. Hiçbir şeyimiz yok yani. Bunlar boş. Yiyecek bir şeyimiz de yok. Burada sel geldi, suda ıslandık o büyük yağmurlarda. Yani demek istediğim şu ki abi biz perme perişan olduk.
Derme çatma bir çadırda 4 aydır yaşam mücadelesi veren evin ikizleri ise yardım taleplerini gözyaşları dökerek ifade etmeye çalıştı.
Sel götürmeyecek bir ev istiyor. Hiçbir şey bir suda kalmaması istiyor.
Biz okula bazı gidemiyoruz. Giyecek ayakkabılarımız yok. Onun için gidemiyoruz okula.
Hep su, hep yırtık.
Biz onun için bir başımızı sokacak ev istiyoruz abi.